Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla birlikte sizlerleyiz. Bugün yanında Yusuf var. Öncelikle Yusuf kendini tanıtsın, ondan sonra biz yavaştan başlayalım.
Merhaba, ben Yusufcan Ekin. Ee, Kocaeli Fen Lisesi'nden geçen sene mezun oldum. E, T Y T dördüncüsüyüm, sayısal on sekizincisiyim. E, bu sene de Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğindeyim. Hazırlık öğrencisiyim.
Evet. Ee, şimdi Yusuf'un zaten ben sıralamalarını ve netlerini işte arka arkaya koyarım. Onları durdurup bakabilirsiniz. Hani iki bin yirmi iki sınavının kolay olduğunu unutmayarak o netleri bir değerlendirin. Kıyaslayın kendinize falan. Hani o tarz şeyler. Ee, onun dışında işte Yusuf'la birazcık konuşmaya başladım. Yusuf hakkında zaten geçen videolarda bahsettiğimiz en çarpıcı özellik onuncu sınıfta matematikten kalmış olması.
Matematikten kaldım.
<laughs>
Ya onuncu sınıfta matematikten kaldım. dokuzda da işte böyle iki tane yirmi üç aldım, işte otuzlar aldım, kırklar aldım. Bizim lisemiz zor bir liseydi. Hani böyle mesela e, dönem olarak ben otuz beş alıyordum bir sınavdan. Dönemin ortalaması kırk kırk iki falan oluyordu. Ama ona rağmen ben neredeyse hiç çalışmadım yani. dokuzuncu sınıfta işte kırk beş gün faaliyetim vardı. Gittim, gezdim, dolaştım, hayatımı yaşayayım dedim. O sırada derse neredeyse hiç odaklanmadım. on birinci sınıf başladı. İşte pandemi. Ben o dönem dershaneye devam ettim. O zaman çalışmaya başladım anca. Hani böyle ilk iki senem neredeyse sıfır. Sıfır T Y T bilgisi, sıfır O B P. O B P'm zaten doksan iki yirmi bir benim mezun olma notum. Sonra başladım on birinci sınıfta. Öyle devam ettim.
E zaten sayısal on sekizi O B P'si yüzünden bayağı geriye çekmiş Yusuf.
Aynen.
Yani şimdi e, biz hep aslında geçen videolarda konuştuğumuz şey şu. Hani dokuz onda düzgün çalışmayan, işte dersleri iyi olmayan, hiçbir şey bilmeyen, anlamayan bir insan, bir öğrenci on bir on ikide sağlam çalışarak derece yapabilir mi?
Aynen.
Galiba en iyi örneği de sen oluyorsun yani.
Yapabilir, evet. Çünkü hani dokuzuncu ve onuncu sınıfta sağlam çalışmadığınızda ne oluyor? Diğer insanlardan daha fazla çalışıyorsunuz. Diğer arkadaşlarınızdan daha fazla çalışıyorsunuz. Çünkü hatırlıyorum mesela ben on birinci sınıfta sabah altıda kalktım. Rahat beş altı ay boyunca bunu yaptım. Benim hani atıyorum belki diğer dereceleri yapan arkadaşlarım bu kadar çalışmak zorunda kalmadılar. Çünkü onların arkalarında böyle şu konuyu halletmem gerek stresi yoktu. Onlar başladılar on birinci sınıfta A Y T konularına devam etmeye çalışırken ben dokuzuncu onuncu sınıftan önce eksiklerimi kapatmaya çalışıyorum. İşte atıyorum elektrik manyetizma çalışacağım. E ben daha elektrostatik elektrik akımını bilmiyorum. Oturuyorum önce onu çalışıyorum. O bitiyor, ondan sonra hocayı takip etmeye çalışıyorum. on birinci sınıf konusunu çalışmaya çalışıyorum. Oluyor. Gerçekten oluyor. Hatta en güzellerinden oluyor belki de yani.
O emek.
İşte ilk yüze girdim aynen. Günün sonunda yani günün sonunda iki sene boyunca belki o kadar fazla çalıştım ki. İşte hani yine sosyalliğime devam ettim bir yerde. Ama belki diğer arkadaşlarımın bir buçuk iki katı çalıştım. Oldu. Ama bütün emeklerime de değdi mi? Değdi. Sadece dokuzuncu onuncu sınıfta çalışmadığınızda birazcık O B P sizi üzebiliyor. Birazcık geri atabiliyor. Ve diğer insanlardan daha fazla çalışmanız gerekiyor. Ama günün sonunda geldiğiniz yer aynı, geldiğiniz derece aynı.
Evet. Yani zaten hani Ee, kesinlikle söylediği gibi dokuz onda çalışmayan veya işte on ikiye başladığınız, on bire başladığınız netleriniz düşük geliyor, iyi gelmiyor. Tek yapmanız gereken diğerlerinden daha fazla çalışmak. Yani te-, diğerleri bir çalışıyorsa sizin iki üç çalışmanız lazım ki onlarla eşit yerlere girebilirsiniz yani.
Aynen öyle, daha fazla. Aynen öyle.
Ee, işte Yusuf Boğaziçi bilgisayara geldi. Hani dokuzdan beri düzenli çalışan bir insan da Boğaziçi bilgisayara gelebilir veya gelemeyebilir. Hani dokuzdan beri çok düzenli çalışıp çok fazla çalışan bir insan gelemeyebiliyor.
Gelemeyebiliyor, aynen öyle.
Hani o birazcık da artık böyle, e, kişiden kişiye tabii ki değişen bir şey ama hani dokuz onda işte ben kötüyüm, işte on bire başladım çok düşük netlerim, on ikiye başladım netlerim çok düşük. Hani pes edilecek bir şey değil bu.
E, Benim de düşüktü. Hani söyleyeyim, on birinci sınıf başlangıç netim benim altmış altmış beş civarı bir şeydi mesela. altmış altmış beşten yüz on dokuza bire çıktı.
Heh, işte yani.
Nasıl oldu? Çalışarak oldu. Çünkü ben altmış altmış beşle başlarken mesela yine bizim bölümümüzde bilgisayar mühendisliğinde bir arkadaşım vardı bizim hazırlık sınıfımızda. Onun on birinci sınıf başlangıç neti yüz. Ben yüzü anca bir sene sonra görebildim.
Evet, yani çalışarak eksikler kapanabiliyor, çalışarak rakipler de yakalanabiliyor. O yüzden çalışmayı asla bırakmamak ve hani biliyorum böyle mo-, demotive olabiliyor insan. Sen de oldun mesela böyle.
Kesinlikle. Çok fazla oluyor. Mesela ben oturup insanların içinde T, genel T Y T denemesi çözebilecek kıvama gelene kadar demoralize oldum. Çünkü ilk denememe girdim. Diğer arkadaşlarımdan böyle ciddi miktarda gerideyim. Bunu görüyorsun, hissediyorsun. Ben mesela tekrardan bir genel T Y T denemesine girene kadar sürekli kendim evde genel denemelerimi çözdüm. Kendimi bir seviyeye çıkarmaya çalıştım. Çünkü insan biraz geride olduğunu görünce demoralize oluyor. Ama ben bu demoralizeyi, e, özellikle zaten gerideyim, yapamamdan ziyade benim önümde gerçekten güzel bir zaman var. Yakalamamam için bir sebep yok olarak düşündüm.
Evet, öyle.
Ne kadar verimli geçirebiliyorsam o kadar verimli geçirdim. on birinci sınıfta gerçekten A Y T temelimi çok sağlam atmaya çalıştım. Bir yandan da T Y T Türkçe artı T Y T Matematiğe yönelmeye çalıştım. T Y T Fen ve T Y T Sosyal'i daha çok on ikiye bıraktım. Ee, on birinci sınıfın on beş tatili geldiğinde ben kendimi T Y T Matematik kampına sokmuştum. Oturdum mesela T Y T Matematiği konu olarak bitirdim. Ondan sonra tamamen deneme devam etmeye çalıştım. T Y T Türkçe'de işte deneme devam etmeye çalıştım. Ee, sadece A Y T temelimi çok sağlam attım. Bir yandan da T Y T'yi götürdüm.
Ya zaten Yusuf'un okuduğu okul Kocaeli Fen Lisesi, hani Kocaeli'nin en yüksek yüzdelikli okulu galiba. Ha belki özel okullardan vardır, bilmiyorum, emin değilim ama hani en yüksek yüzdelikli fen lisesi en azından.
Evet. Özel okullar var. Evet. Ya sadece son bir TÜBİTAK Fen Lisesi açıldı. O ayrıyeten kendi sınavını da yapıyor. O yüzden tam alma yüzdeliğini bilmiyorum onun ama öyle.
Olabilir. İşte hani en iyi okul yani aslında Kocaeli'deki. O yüzden de işte Yusuf'un dediği o olay, ben denemelerde işte demoralize oluyordum da işi. Çünkü gerçekten yanındaki arkadaşları sürekli çok iyiydi, işte çok fazla de, çok, çok iyi deneme netleri geliyordu, çok iyi sıralamalar elde ediyorlardı. Ama Yusuf bununla hani moralini bozmak yerine daha fazla çalışarak, e, onların önüne geçmeyi tercih etti galiba.
Kesinlikle. Evet.
<laughs> Sayısı on sekiz olarak da bunu göstermiş yani.
Ya önüne geçmek değil de aslında sadece böyle hani, e, başarı kitlesel bir şey zaten. Hani Kocaeli Fen Lisesi'nde benim odam, e, önceki videoları izleyen varsa eğer Kaan'la ben aynı odada kalıyordum.
Hı hı.
Kaan şu an Sabancı'da. Bizim odamız komple ilk bine girdi. Birbirimizi yukarı çektik diyeyim mesela. Hani E, on ikinci sınıf başladığında oturup beraber çalışıyorduk. Biz aynı etüt odasındaydık aynı zamanda. İşte sabah kalkış saatimizi ona göre ayarlıyorduk. Akşam yatış saatimizi ona göre ayarlıyorduk. İşte, e, oturuyorduk mesela kendimize ara tatillerde bir program çiziyorduk. Hepimiz ona uymaya çalışıyorduk. Birbirimizi yukarı çektik. Yani ben onları geçtimden ziyade bu biraz sınav, sınav şansı yani. Sınavda mesela e, atıyorum Kaan şu an, e, beş yüzüncü.
Hı hı.
Ben on sekizinci oldum. Bu aramızda bir uçurum, bir fark olduğundan değil asla.
Evet.
Sınavda nasıl şansıma geldiyse.
Kaan'ınki daha ekstra bir şans zaten.
Aynen, aynen öyle.
<laughs> Ya sınav şansı dediği gibi özellikle sayısalda çok daha önemli oluyor. Yani ben bir eşit ağırlık öğrencisi olarak bunu pek yaşayamadım, yaşamadım. Çünkü hani eşit ağırlıkta bir soru iki soru kaçırabilirsin. Eşit ağırlıkta bunun sana verdiği bir tolerans var.
Var evet.
Hani bir soru iki soru kaçar, yapamazsın, ne olabilir? Çünkü diğerleri de yapamaz. Eşit kalırsınız veya daha öne geçersin veya bir tık geride kalırsın. Çok olmaz ama sayısalda bir soru kaçırdığında binlerce sıralama oynuyor yani.
Aynen öyle.
O yüzden hani sayısalda çok daha problemli bir şey bu. Ee, onun dışında sen böyle hani güzel çalışma taktiklerin falan hani böyle şöyle yaptım böyle yaptım demek istediğim şey var mı? İşte şunu yaptım.
Ben direkt sürecimi anlatayım.
Anlat.
on birinci sınıf başladı. Benim ilk T Y T netime bir girdim. altmış altmış beş civarı bir şey. Tam netimi hatırlamıyorum. Ee, ama şunu biliyorum. O dönemde işte birazcık aldığım tavsiyeler, destekler vardı. Benim A Y T'ye önem vermem lazım. on birinci sınıf öğrencilerine daha çok şu an bunu söylüyorum. Ee, on birinci sınıfta A Y T'mi ne kadar sağlam atarsam o kadar iyi dedim. Ve gerçekten her fen dersinden üç dört tane kaynak çözdüm. İşte matematikten dört beş tane kaynağım vardı. Onları bir yandan götürdüm. Bir yandan da T Y T'de Türkçe artı matematiğe çalıştım. Türkçe'de işte, e, paragraf bir iki tane kitap çözdüm. Çok fazla çözmedim. Ondan sonra direkt Türkçe denemelerine yöneldim. Türkçe denemesiyle devam ettim ki on ikinci sınıfta da böyle devam etti benim. T Y T matematikte de, e, önce bir kaynak çözdüm sadece. İki senede sadece bir tane kitap çözdüm. O da üç dört beş. Onu zaten hani çözmeyen yoktu.
<laughs> Evet.
üç milyon yüz bin insan giriyorsa üç milyon yüz bin de çözmüştür yani o kitabı.
<laughs>
O kitabı çözdükten sonra direkt T Y T matematik denemelerine geçtim. Başlangıç netlerim, e, ilk kitap bittikten sonra yirmi civarındaydı. E, yirmiden ilk deneme setim bittikten sonra otuz üstüne çıktım. Tamam. E, daha çok denemeler çözdüm. Deneme setleriyle netlerimi arttırdım. T Y T matematik on birinci sınıfta böyle izledim. on birinci sınıftan on ikiye geçerken ki yazıda iyi değerlendirmeye çalıştım. E, bunu herkes, atıyorum işte özellikle, e, sayısal öğrencilere yapabilir. Her fen dersinden birer tane kitap turlayabilirler.
on bir, on birin yazında, on birden sonra.
on birin yazında on birinci sınıf konularından birer tane kitap turlayabilirler. Eğer bunu yapmayacaklarsa da, yapacak gücü bulamıyorlarsa da en azından bir deneme seti alsınlar. Ben mesela Kafa Dengi'nin bir deneme setini bulmuştum. on birinci sınıf, e, tüm konular deneme seti. Onu çözmüştüm ki yazın bir bilgileri taze tutayım. on ikinci sınıfa başladığımda kafamda kalsın diye. Bir yandan T Y T Fen başladım. Bir yandan da T Y T Türkçe, T Y T Matematik denemelerime devam ettim. T Y T genel denemeleri.
Sen on bir yazında da bayağı çalıştın o zaman.
on birin yazında da çalıştım. on birden on ikiye geçerken de çalıştım.
Evet.
Sonra on ikinci sınıf başladı. on ikinci sınıf başlayınca ilk başta, e, ben yine dershaneyle devam ediyordum. E, T Y T fen konularımı tamamen bitireyim dedim. Bir ilk, ilk bir ayda, bir buçuk ayda T Y T fen konularım tamamen bitti. Ondan sonra, e, T Y T Benim için konu çalışması o dönemlik bitti gibi diyeyim. A Y T'ye tamamen yöneldim. İkisini bir arada götürüyordum zaten sene başında. Ama böyle uzunca bir süre e, komple A Y T konuları oldu. T Y T'de de iyi deneme analizleri yaptım. İyi, işte atıyorum benim denemem üç saat sürüyorsa deneme analizim neredeyse bir o kadar sürüyordu. Çünkü oturuyordum, her sorusunu tek tek bakıyordum. E, bu belki de çünkü size denemeler çözdüğünüz sorularla değil, çözmeye çözemediğiniz sorularla net kazandırıyor.
Aynen. Doğru yaptıktan sonra doğru konuşamadım.
Aynen öyle.
Doğru yaptığınız sorulardan çok yanlış yaptığınız sorular önemli oluyor.
Kesinlikle. Hani mesela bir deneme çözdüm. yirmi tane yanlışım var. yirmi tane yanlışım var ama on tane de emin olmadığım soru var. Emin olmadığım doğru var.
Hı.
Hani bir şekilde yapmışım, şık elemişim, bir yerlerden elemişim ama konu bende tam değil. Onun analizini düzgün yapıyordum. Açıyordum, konusuna bakıyordum. Ee, bir konusunu çalışıyordum. Eğer hala tekrar kafamda olmadıysa birazcık testlerini karıştırıyordum. Bunda, ondan sonra denemelerde de o konumu izliyordum. Eğer hani yanlış çıkmaya devam ediyorsa tekrardan oturup bir daha o konunun üzerine eğiliyordum. Böyle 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 konularda sürekli geriye dönüşler yaparak, nasıl diyeyim? Önce bir böyle yolu tamamlıyorsunuz. Ondan sonra o yolda geri dönüp tak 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 eksiklerinizi kapatıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sonra geri dönüyorsunuz, tekrardan tak tak eksiklerinizi kapatıyorsunuz. En son tamamen tamamlanmış bir T Y T konusu, T-, T Y T bütünü oluyor elinizde belki.
Hı.
Sonra e, A Y T konularıma devam ettim. A Y T'den on ikinci sınıfta da bayağı kaynak çözdüm. Belki T Y T için çok kaynak çözmek, çok soru bankası çözmek yararlı bir şey değil. T Y T bu konuda biraz nankör. Daha çok denemelerle netleriniz yükseliyor.
Evet. Evet kesinlikle.
Ama A Y T atıyorum açtınız, beş test çözdünüz, kesinlikle etkisini göreceksiniz. O yüzden soru bankalarını ben sene başına daha çok kullandım. Ee, soru bankalarına devam ettim. Nisan ayları gibi de son iki buçuk ay kala falan da A Y T e, matematik artı fen denemelerime başladım. Onları çözüyordum bir yandan. Bir yandan soru bankası da çözüyordum ama. Sosyal konusu, T Y T sosyal. Ee, on ikinci sınıfta araya şeyleri serpiştirdim. İşte coğrafyanın büyük konuları, iklim elemanları, işte harita veyahut atıyorum e, tarihi bir gözden geçirmiştim M S Ü'den sonra. E, son bir buçuk ay kalan esas olarak sosyal çalıştım. E, Tuna Tu, Tu, pardon özür dilerim, e, Tuna Yavuz, Tuna Yavuz coğrafya.
Aynen coğrafyacı.
Sonra coğrafyanın kodları. Bunların çok güzel harita videoları vardı. Çünkü ÖSYM'nin dili belli. beş soru coğrafya geliyorsa bunun en az bir iki tanesi e, harita oluyor. İşte atıyorum bir tanesi, iki tanesi basic genel kültür oluyor. İşte bir tanesi de sizin çalışarak yapacağınız, bazen işte atıyorum kayaç soruyorlar, bazen farklı bir bilgi soruyorlar. Bazen iklim elemanı soruyorlar. Bilgi oluyor. O yüzden izleyebildiğim kadar harita videosu izlemiştim. İzleyebildiğim kadar soru çözüm videosu izlemiştim.
Sen bayağı T Y T Sosyal'le çalıştın yani.
Son bir buçuk ay gerçekten çalıştım.
Ben T Y T Sosyal hani çalışan galiba nadir insanlardan birisin gördüğüm yani.
<laughs> Aynen. Ama şey değil böyle hani.
Çünkü kimse önem göstermiyor hani.
Önem göstermiyorlar ama kafamda hep şey vardı. yüz yirmi soruda benim net kaçırma lüksüm yok gibi düşünüyordum.
Hı hı.
Belki başlangıçta bu derece bir kompleksim yoktu. Ama bir yerden sonra diyorsunuz ki yüz yirmi soru yüz yirmisi de çözülebilir. Ve benim buradan net kaçırmamın anlamı yok.
Kaçırdı. Yanlış var.
Bir yanlışım var. O da Türkçe dil bilgisi.
Haha.
Şey yaptım hatta sınavdan önce ÖSYM'nin her sene sorduğu bir ek, tam hatırlamıyorum. İlgi ek, ilgi ekine dair soru soruyor. Açtım, dedim ki bunu da yaparım, cebime atarım. Sınavda da hiç zorlanmadım, çözdüm ben. Çözemedim.
Yanlış mıymış?
Evet.
Ah be abi.
Sosyal çok abartılacak bir şey değil. Sosyal atıyorum A Y T çalışmanız gereken dönemde yapacağınız bir şey değil. Ama benim son aylarda boşluğum vardı birazcık. Buna zaman yaratabiliyordum.
Evet, yani boş zamanınız varsa T Y T sosyale bakabilirsiniz.
Aynen öyle hani. İnsanın öncelikleri olmalı. Benim önceliğim A Y T'ydi. A Y T'deki önceliklerimi hallettim. Kafamda rahatlamaya başladığı zaman, ama bu şey değildi mesela. Son bir ay ben eve çekilmiştim. Ee, okulda kalmıyorduk. Yurtta kalıyordum ben normalde ama yurttan çıkıp evime geçmiştim. Bütün günüm kendime kalıyordu. Atıyorum e, yemek yiyeceğim. Açıyordum, arkada harita videosu döndürüyordum. Veya atıyorum mola verdim. Ders çalışmamdan kalktım. Açıyordum işte atıyorum bir dizi Friends izliyordum. Bir bölüm Friends izliyordum. Arkasından bir videoda şey Yavuz Tuna'dan video yapıştırıyordum.
<laughs>
Öyle devam ettim işte son
Ya sen bayağı o zaman hayat düzenini Y K S yaptın yani bayağı.
Y K S yapıyorsunuz. Bu ama şey değil. Hayatınızda başka hiçbir şey olmayacak diye de bir şey yok. Araları sıkıştırmayı bilmeniz lazım. Mesela benim on ikinci sınıfta bir günüm nasıl geçiyordu? E, dershaneye de gidiyordum. Dershaneye gittiğim günleri anlatayım, gitmediğim günleri anlatayım. Sabah kalkıyorduk. Sonra okulumuza gidiyoruz. E, gitmeden önce ben bir T Y T Türkçe denemesi çözecek zaman yaratıyordum kendime. Onu çözmeyeceksem de atıyorum. Ne çözüyordum? Mesela Üçgen Deposu vardı. Çok güzel bir kitap. Oradan açıp bir tane üçgen denemesi çözüyordum. Kendime böyle yarım saat kırk dakikalık zaman ayıracak e, sürede uyanıyordum. Onu çözüyordum. Kahvaltımı yapıyordum. Sonra okula gidiyordum. Okulda çoğu teneffüste test çözüyorduk zaten. Boş derslerde test çözüyorduk. Öğle aramı da ona göre değerlendiriyordum. Hani böyle kendime boş zaman ayırmak istemiyordum. Onun yerine kafa dağıtacak başka aktivitelerimi harcıyordum.
Anladım, evet.
İşte normalde okulumuzun korfball takımındaydım ben. Ona devam ettim. Haftada iki tane idmanımız oluyordu. Müsabakalara gidiyorduk. Hani bu benim rahatladığım bir alandı. Ki birçoğunuza da tavsiye ederim. Çünkü bazı aylar geliyor, insanın çalışmaktan artık böyle bunalıyor, kalemi kağıdı fırlatası geliyor. Ben ne yapıyorum dediği oluyor işte.
Hı hı.
Ne zaman oluyor? Bu Aralık'ta bir kere düşüyor insan. İşte Ocak, Şubat gibi bir kere düşüyor. Mart ayı dert ayı derler zaten. Mart'ta bir kere düşüyor.
<laughs>
En son bir de işte böyle Mayıs, Haziran arasında düşüyor. İnsan böyle dört beş kere düşüyor. O düşüşlerde insanın geri dönebilmesini sağlayan da bence bu hayatındaki hobiler. Ee, ya da atıyorum kendisine devam ettirdiği keyifler, zevkler. Ben bunu devam ettiriyordum. İşte sporumla ilgileniyordum. Birkaç tane kulübüm vardı. Kulüplere devam ediyorduk. Hatta sınav bir buçuk ay kala bizim okulun M U N'de Secretary General'lık yaptım. İşte iki üç günümü ona verdim. Belki hani sınava bir buçuk ay kala iki üç gün ona vermek büyük bir cesaret gibi gözüküyor. Ama benim kafamda hani zaten konularım hallolmuştu. Rahattım. Ve böyle şeyler, deşarj olmalar insana sınav sürecinde lazım.
Size demiyorum ki ben hani sürekli olarak haftanızda işte iki gününüzü boşaltın, üç gününüzü de bomboş yapın. Böyle bir şeyin imkanı yok.
Evet ama hani mesela işte şey diyenler var böyle saçma sapan tavsiyeler gerçekten. İşte günde işte on saat çalışmanız lazım. Günde bilmem kaç saat çalışmanız lazım. İşte sürekli çalışmanız lazım.
Zaruriyeti yok yani. Aynen, yok yok.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani oturup iki bölüm sitcom izlemenin mesela size hiçbir zararı olmaz. Tabii ayarını, ayarı değil, ayarını bilirseniz.
Hiçbir zararı yok.
Hani yani orada artık kendi dengenizi tutturabilmeniz lazım.
Kesinlikle.
Y K S sizin evet bir yıl boyunca sizin hayatınızın en önemli şeyi olacak belki.
Evet.
Ama onun yanında hani sizi rahatlatacak, kafanızı dinlendirecek, hani o dersten uzaklaştıracak ve bir daha derse oturduğunuzda da güzel oturmanızı sağlayacak şeyler yapabilmeniz lazım.
Kesinlikle.
Yani açıp bir iki bölüm dizi izlemeniz veya YouTube'dan bir eğlence videosu atıyorum bir YouTuber'ı, bir influencer'ı izlemeniz sizin için o kadar problemli şeyler değil yani. Kimse de nerede yani derece öğrencilerinin çoğu da zaten hani kendi kafasını rahatlatabilecek şeyleri yapmış insanlar oluyor. Öyle oturup böyle sadece ders çalışan insanlar öyle rahat rahat bence derece de yapamaz yani.
Evet, aynen.
Hani o insanın onu tutabilmesi lazım çünkü bir yerden sonra kayış kopar, bir yerden sonra hepten sıkıntı olur sizin için o kadar fazla ders çalışmak.
Kesinlikle. Bir de şey oluyor Ali, hani çalışmaktan bunaldığın için çalışmayı bıraktığın zaman geri dönmek çok zor oluyor.
Evet.
Hani mesela gerçekten hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Neden? Çünkü üç haftadır kendine es bile vermemişsin. Bırakıyorsun, sonra bir es veriyorsun. Bir gün oluyor, iki gün oluyor. Bu sefer geri dönemiyorsun. Bu çok daha sağlıksız olan.
Evet. Yani orada bir ara verip atıyorum bir bölüm dizi izlemeniz, bir bölüm bir şey izlemeniz falan onlar bu kadar zararlı şeyler değil.
Kesinlikle.
Hani mesela Instagram'da oturup yarım saat, bir saat, iki saat gezmeyin ama hani açın bir bölüm dizi izleyin falan. Yani bunlar o kadar hani şey e, mesela Instagram falan bence insanın beynini de yoruyor ama atıyorum açıp bir dizi sitcom izlemek, bir bölüm sitcom izlemek yirmi dakika o kadar yormuyor da.
Aynen öyle. Dinlendiriyor, aynen öyle.
Dinlendiriyor daha çok, böyle gülüyorsun, eğleniyorsun, geçiyorsun, sonra dersine oturuyorsun.
Aynen öyle. Kalkıp şey de yapabilirsin hani sporuna devam edenler şunu öneriyorum hani son aylarda özellikle devam etmesinler ama onun dışında bir spor aktivitesi de olabilir. Bizim mesela arkadaşlarım derece yapan bir sürü arkadaşım var. İşte beş yüzüncüsü, dört yüzüncüsü, yüz otuzuncusu, iki yüzüncüsü hepsi mesela haftada bir iki kere giderlerdi. Bizde futsal yaparlardı. Bir akşamlarını bir keyifli bir şeye ayırırlardı. Veya da veya atıyorum giderlerdi bir akşamlarını işte bowling'e ayırırlardı. Arkadaşları da bir aktiviteye ayırırlardı. Kendilerine böyle haftada bir iki tane es vermesi lazım çalışan öğrencinin.
Evet.
Yoksa dediğin gibi geri dönüş daha zor oluyor.
Son aylarda devam etmesinler dedim ve sakatlanmayın diyorum. Aynen, ona da dikkat edin.
Sakatlanma riski hem sakatlanma riski hem de son aylarda artık böyle insan sınava da az kaldığı için e, nasıl diyeyim üst üste çalışmaktan çok yorulmuyor. Zaten onun stresi bindikçe e, daha çok böyle ben her günümü neredeyse dersle geçirdim.
Evet evet. Evet. Bir de dersten uzaklaştıkça daha çok böyle stres oluyorsun falan.
Aynen stres oluyor, korkuyor insan.
Aynen. Onun dışında senden birkaç tane böyle video şey kanal önerisi, kitap önerisi böyle hani çok sevdiğin falan varsa.
Kanal kitap. üç dört beşin hastasıydım ben. üç dört beşin ve üç D'nin denemelerini. üç dört beşin nasıl hastasıydım? Kimyası, A Y T kimyası çok güzel. A Y T matematiği çok güzel. Ondan sonra A Y T fiziği çok güzel. Biyolojisini çözmedim sadece. Ee, onun dışında bilgi sarmalı ben genel olarak beğeniyorum.
Bilgisayarını ben de çok seviyorum. A Y T matematiğini çözdüm bir tek.
Ne bileyim. Bilgi sarmal hani böyle şey Ne fazla ne eksik.
Bayağı seviyorum. Evet, tam ayarında ya.
Aynen öyle. Her şeyden de gösteriyor insana. Her derste güzel.
Evet, zoru da var, kolayı da var, ortalaması da var. Güzel yani.
Geometrisi de çok güzel. İşte atıyorum e, fiziği de çok güzel, matematiği de çok güzel, biyolojisi de güzel. E, başka ne öneririm? Nihat Bilgin'i zaten herkes biliyor. Herkes seviyor. Ben onun denemelerini de çözmüştüm. E, Fizik.
Bu ne? Neci bu? Fizik. Ben bilmem.
Ha sen eşit ağırlıkçı.
Yani eşit ağırlıkçı olduğum için. <laughs>
<laughs> Sayısalcılar Nihat Bilgin'i bilir, sever. Ben de çok seviyordum Nihat Bilgin'i. E, onun dışında üç D'nin denemeleri. Mesela A Y T matematikte çözdüğüm çok zor.
Çok zor ya.
En zoruydu ama en güzeliydi bence. Hani orijinal orijinal vardı mesela zor ama orijinalin zorluğu o kadar tatlı değildi. Benim hoşuma giden bir zorluğu yoktu. Sevmiyordum yani mesela. Böyle genel olarak önerilerim öyle.
Ee, ben mesela hiç üç dört beş çözmedim.
Çözmedim mi?
Hiç sıfır.
Ama sayısalcı olsan çözerdin illa.
Aynen. Aynen muhtemelen.
Aynen. Çok yeni nesil sorular çok fazla oluyordu üç dört beşte. Hani gerçekten oturup böyle matematiğinde de fiziğinde de aydınlandığım böyle bir farklı bir noktaya taşıyan şeyleri vardı, soruları vardı. Güzeldi.
Ee, bir de son olarak artık yavaştan kaç dakika olmuş bakayım. on dokuz dakikaya gelmiş yaklaşık.
Oh maşallah.
İşte kesmeyle biçmeyle biraz şey olur da. Ee, koçluk. Koçluk hakkında ne düşünüyorsun?
Koçluk. Koçluk almak bence gerçekten mantıklı. Neden? Çünkü ben kendim de koçluk veriyorum. on ikinci sınıfta benim koçluk alan arkadaşlarım da vardı. Ee, koçluk almak neden mantıklı? Eğer ki sizin yanınızda rehberlik eden birisi yoksa veyahut atıyorum kendinizi işte böyle takip edebileceğiniz, kıyaslayabileceğiniz insan yoksa bu süreçte birisinin sizin elinizden tutması gerek. Hani bu sadece size program çizmek açısından da değil. Program çizmek de gerçekten verimli bir şey. Bir insanın, e, özellikle bu süreci geçirmiş birisinin e, nerede, ne zaman neyin çalışılabileceğini size aktarması ki şey bir değerli bir birikim. Ama onun dışında insan bazı dönemlerde fark etmeden uzaklaşabiliyor. Fark etmeden yanlış şeyler yapmaya dönebiliyor. İşte atıyorum koçluk e, almak veya atıyorum koçluk almıyorsanız bile rehber öğretmenlerinizin sizi takipte bulunması bu açıdan yararlı. Çünkü siz savrulup gidebiliyorsunuz, kaybolup gidebiliyorsunuz. Orada bir frenleyici, bir stopaja da ihtiyaç var.
Evet. Ben de bu arada eşit ağırlık seksen üçüncüsüyüm. Bunu her videoda söylemeyi unutuyorum başta. Hani belki sonradan gelen insanlar bilmiyordur falan. Eşit ağırlıkta seksen üçüm. İşte Yusuf'la mesela sayısal on sekiz. Hani biz ikimiz mesela, e, ikimiz ve işte birçok kişi, e, çalışmışlar. Bir şekilde biz bir şeyleri başarmışız yani. O dereceyi yapmışız, istediğimiz okullara gelmişiz ve şu an mutluysak.
Aynen öyle.
Hani bunun sebebi işte bir şeyleri demek ki doğru yapmışız yani. Bir şeyleri doğru yapmışız.
Aynen öyle.
Hani bunları da sizlere aktarmak, e, sizlere bu konuda yol çizmek, işte dediği gibi böyle tam o yoldan siz saparken size bak aman yanlış yapıyorsun diyebilmek. Yani sizin için bence avantaj, hani şeyin de garantisi yok. İşte bizden koçluk alınca ilk yüzdesiniz gibi bir garanti yok tabii ki.
Aynen öyle.
Ama hani elinizden, elimizden gelen yardım yapabiliyor, yapabiliyor olmamız sizin için bence yararlı bir şey. Biz ikimiz, ben ikimizin de Instagram hesaplarını aşağıya bırakacağım. İsterseniz ona, isterseniz bana koçluk için vesaire yazabilirsiniz.
Aynen öyle.
Ee, daha sonra şartlar falan zaten oradan görüşülür.
Aynen
Ee, onun dışında söylemek istediğim bir şey varsa buyur.
Yok, teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Evet, izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkürler.
Kanala da, e, abone olmayı unutmayın.
Evet, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zili de açın. Böyle derece öğrencilerine. Boğaziçi'nde olduğum için şimdi etrafımda kime baksam derece öğrencisi.
<laughs> Aynen öyle.
Hani o yüzden böyle çok fazla video çekebiliyoruz.
Ki gerçekten mesela benim odam biraz kalabalık. sekiz kişi. Ama işte, e, bir iki tane üçüncü sınıftan ikinci sınıftan olan da var. iki bin on dokuz sayısal dokuzuncusu, on üçüncüsü, on yedincisi, yirmincisi. Belki böyle bir iki kişi oynamıştır ama hepsi benim odamdalar yani.
Evet.
Komple ilk yüz, herkes ilk yirmi.
E, benim de odam mesela ilk yüz odası zaten. Ben de ilk yüz olduğum için. Bu arada e, Yusuf'un yerleştirmesi yüz kaç?
yüz on altı. Ham on sekiz, yerleştirme yüz on altı.
Aynen, yerleştirmesi yüz on altı olduğu için o Boğaziçi'nden yurt kazanamadı. <laughs> O yüzden hani onun odası ilk yüz değil ama hani benim odam mesela yerleştirmede de ben seksen üç olduğum için ilk yüz odasında kalıyorum. Hani diyorum işte yani etrafımda kime baksam zaten derece öğrencisi.
Aynen öyle, herkes derece öğrencisi.
O yüzden çok fazla video çekebiliyoruz. Sizin için de çok fazla yardımcı olabiliyoruz. Çünkü herkesin çalışma düzeni farklı. İşte Yusuf farklı çalışıyor, işte Eren farklı çalışıyor, o çalışıyor, bu çalışıyor. Hani hep size gelip burada gerçekten tecrübelerini anlattığımda sizin için de güzel yardımcı videolar çıkıyor diye düşünüyorum.
Kesin.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmiş, olabilmişizdir. Yorumlara işte sorularınızı sorabilirsiniz. Dediğim gibi D M'den bize ulaşabilirsiniz. İster koçluk için, ister farklı şeyler için. Her şekilde biz size yardım etmeye açığız diyorum.
Kesinlikle.
Yusuf'a da geldiği için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize dikkat edin. Bye.